Hoş geldiniz.
Merhaba.
Şu an Taraklı'dasınız. Neler hissediyorsunuz?
Gerçekten çok güzel bir yer. Burada kendimizi yabancı hissetmedik. Kendi memleketimizle çok örtüşüyor. Burada olmak güzel.
İlk defa geliyorsunuz.
İlk defa geliyoruz, evet.
Evet. Türkiye'ye daha önce?
İstanbul'a daha önce gelmiştik. Fakat burası bambaşka bir yer. İstanbul'la kıyaslayacak olursak bizim de kendi bölgemiz küçük bir yer. Nüfusu da az ve herkes birbirini tanıyor. Burada da o ortamı gördük. O yüzden yabancılık çekmedik.
Teşekkür ederim. Evet, sizden alalım. Neler söylemek istersiniz?
<laughs> Ne söyleyeyim?
Fırtınayla beraber sizi de Taraklı'da görüyoruz.
Evet, siz kalmadı çok fırtına.
İlk defa geliyorsunuz galiba.
Evet, ilk defa. Çok güzel burası.
Nasıl buldunuz?
Farklı bir yer. Ne desem <laughs> devam etsin arkadaşlar.
Böyle. Evet, evet. Sizden de alalım.
Bu arada isimlerinizi de söyleyin de.
Evet, isimleri de alalım.
Benim ismim Medya. Gostivar şehrinden geliyoruz. Yani bizim kültürümüzü aratmayacak bir yer. Bizim yani Makedonya'da Ohri'nin tıpatıp aynısı diyeyim. Çok memnun kaldık bu yeri tanıdığımız için.
Evet.
Merhabalar, ben Meryem. Ben de arkadaşlarıma katılıyorum. Özellikle insanların sıcaklığı ve tabii İtalya'nın ya bu Taraklı'yı sakin şehir olarak seçmesinde kesinlikle önemli bir etken olduğunu düşünüyorum. Her şey çok güzel. Teşekkür ederim.
Evet.
Merhabalar, ben Yasemin. Makedonya'dan geldik. Taraklı çok güzel bir yer. Çok güzel karşılandık burada. Her şey çok güzel.
Evet.
Merhabalar, ben Yasin. Taraklı'yı çok beğendik. Burada kendimizi yabancı hissetmiyor bir durumdayız yani. Bizim oralara çok benziyor.
Evet. O halde her zaman bekliyoruz sizi Taraklı'ya.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Güzel.